Azime Hanım misafirimiz değil, Nejat Bey'in annesi. Murat'ın babaannesi.
Hoş geldiniz hanımefendi.
El öpenlerin çok olsun evladım.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizi gördük daha iyi olduk. Tuval, bu küçük hanım kim?
Bu Murat'ın asistanı Hayat. Nejat Bey'in arkadaşının kızı. Yeni başladı.
Oh, maşallah. Pek güzel, pek güzel. Sen ne temiz yüzlü, ne güzelcik bir şeysin bakayım, ha? Düğün dernek mi var yavrum?
Aa, yok, Tuval Hanım rica etti de.
Hayat'ı bugünlük kendime modelim yaptım.
Ha, söz nişan.
Tamamen bekarım.
Ah,